Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir şey yapacağım. Ben daha Türkiye'de hiç görmedim. Yurt dışındayken orada yapılıyordu. Yani Danimarkacası æbleskiver, tam tercüme ettim mi elma dilimi anlamına geliyor. Fakat hiç elmayla alakası yok. Öncelikle şöyle bir tavası var. Delikli delikli. Bu bir hamur işi, tatlı aslında. Bunu yapacağım. Türkiye'de böyle bir tava var mı yok mu, buna benzer bir şey var mı onu da bilmiyorum. Ama ben yine de yapacağım. Siz de izlemiş olursunuz. Ondan sonra bakalım. İlk etapta 3 su bardağı un gerekiyor. Şöyle koyuyorum ve şu güzelce eliyorum. Şu şekilde. Önce kuru malzemelerimi kullanacağım. Evet, 3 su bardağı un. Burada da bir yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı karbonat, bir çay kaşığı tuz var. Onları da ilave ediyorum. Önce şöyle kuru malzemelerimizi güzelce bir harmanlayalım. Ondan sonra bir limon kabuğu rendesi yaptım. Onu da ilave ediyorum. Evet. Şimdi 3 yumurta lazım. Akıyla sarısı ayrılmış olması lazım. Çünkü akını sonradan ilave edeceğiz. Önce 3 yumurta sarısı ve 2 su bardağı süt ve 3. bardaktan bir parmak kadar. Yani 2,5 bardak demeyecek. 2,5 bardaktan az bir süt gerekiyor. Ve en son malzememizi burada 30 gram tereyağını erittim ve eritilmiş tereyağını ekliyorum. Bunu güzelce bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce karıştırdım. Şimdi de yumurta akıyla köpük oluncaya kadar mikserle çırpacağız.
Evet arkadaşlar, yumurta akımı da çırptım. Bunun kıvamı da şöyle ters çevirdiğim zaman eğer dökülmüyorsa demek ki kıvamı tamamdır. Bunu mikserde çekmeyin sakın. Bunun özelliği hamura hava katması ve daha güzel sonuç elde etmemiz için bunu böyle azar azar hamurumuzun içinde çevire çevire yedirmemizdir. Yumurta beyazlarımı hamuruma karıştırdım yavaşça, güzelce. Şimdi de şöyle bir sürahim var. Sürahimi döküyorum hamurumu. Çünkü bu hamuru döke döke pişireceğiz. Dolayısıyla sürahiden dökmesi daha kolay olur. Evet arkadaşlar, tavamı ocağa koydum. Bu bir döküm tava olduğu için biraz uzun sürüyor ısınması. Şu anda ısındı. Her deliğine biraz yağ koydum. Onlar da eridi ve kızardı. Ve şimdi hamurumu döküyorum içine. Ve bunlar da krepte olduğu gibi genelde ilk yapılanlar biraz yapışıyor. Kendine gelmesi için ikinci daha güzel oluyor aslında. Ve bir adet çöp şişim var. Bunlarla çevirme işlemi yapacağım. Şöyle kenarlardan bir çeyrek tur döndürüyorum ki içinde kalan hamur da tekrar deliğin içine dökülsün diye şu şekilde. Tam da olmamış. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, bunlar biraz tam da ısınmadığından dolayı tavaya yapıştı.
Ve tekrardan çeviriyoruz. Bir çeyrek tur. İçindeki devamlı hamuru içine dökülmesini sağlıyoruz. Şu şekilde. Anlattığım olay buydu işte. İlk yapılan da nedense böyle yapışıyor. Kenarlarını kurtarmak gerekiyor. Tamam. Yani böyle çevire çevire sonunda top haline alıyor bunlar. Ve güzelce de kızartacağız. Biraz sonra sonucunu göreceksiniz nasıl olduğunu. Böyle ara sıra çevirmek de icap ediyor ki yanmasın. Evet arkadaşlar, ilk toplarım bitti. Sonra ben size daha detaylı göstereceğim. Şu anda bunları tepsime aldım. Ve ikincisine geçiyorum. Tekrar şöyle her deliğine az bir şekilde yağ koyuyorum. Ve yine aynı işlem. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Bakalım. İnşallah bu sefer daha kolay çevirebiliriz.
Şöyle biraz bekleyelim. Hemen dışında bir çıtırlık oluşuyor. Bakın bu sefer biraz daha kolay oldu. Az önceki anlattığım olay. Şöyle çeyrek tur gönderiyorum. Ve içine dökülen hamurun pişmesini bekliyorum. Ondan sonra tekrar baştan bir çeyrek tur daha. Ve ondan sonra şuradan tutup top haline alıncaya kadar çeviriyorum hemen. Şöyle bastırıyorum çabuk bir şekilde ki hamur yapışsın birbirine. Tabii bazen de oluyor ki birbirine yapışmıyorlar. Ona da yapacak bir şey yok. Ama tabii ki tadında bir fark yok. Tat yine aynı. Evet abi, gördüğünüz gibi bunlar güzelce kapanmışlar. Evet, şu güzelce kapanmış. Yani şu biraz açık kalmış. Ona da yapacak yok. Ve güzel güzel nar gibi kızarıyorlar. Ben hepsini yaptıktan sonra tekrar görüşürüz inşallah. O zaman da bir sunum yaparım. Evet arkadaşlar, pişirme işlemimiz de bitti. Şu şekilde oluyor sonunda. Top top halinde. Benim verdiğim tarifte yaklaşık 38 tane top çıktı. Ve şimdi de sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, böyle de sunum yaptım. Beyaz gördüğünüz pudra şekeri ve orijinalinde de şöyle yapılıyor. Üzerine pudra şekeri serpiştiriliyor. Şu şekilde. Yandaki gördüğünüz de pudra şekeri. Bu da herhangi bir marmelat, reçel, hangisini seviyorsanız. Ben çilek kullandım ve bunu yerken topu alıyorsunuz. Önce reçele batırıp biraz, biraz ıslanıyor. Ondan sonra da pudra şekerine bandırıp güzelce afiyetle yiyorsunuz. Çok güzel bir tatlıdır bu. Orijinal Danimarka tatlısı. Herkese afiyet olsun. Umarım o tavadan bulup siz de bir gün yaparsınız bundan. İyi günler diliyorum.